Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun bu arada. Bugün bir misafirimiz var arkadaşlar. Bu yeni bir köpek. Bu sahipsiz şu anda arkadaşlar. Muhtemelen sürülerden bir yerden kaçmış. Bizim buralara kadar gelmiş. Bizim bir arkadaşımız aradı. Çok güzel bir köpek olduğunu söyledi. Kaçmış, o da yakalamış. Gezerken görmüş. Acaba benim olabilir diye, benim çok köpeğim olduğu için benim olabilir diye beni aradı. Ben de gittim köpeğe baktım. Benim köpeğim değil arkadaşlar. Dediğim gibi sahipsiz, muhtemelen şu an göç dönemleri, yani yaylacılar, hayvancılar daha yaylaya çıkıyor. Muhtemelen onlardan birisinin yolunu şaşırmış olabilir veya bir şekilde kaybolmuş. Buralara gelmiş. Daha çok da genç, belli zaten, enik hayvan. Hani en fazla 12-13 aylıktır, bir yaşlarında falan. Ama çok güzel bir köpek. Fiziği, basarları, her şeyle çok güzel bir köpek. Çok da akıllı bir köpek. Kafa yapısı falan çok güzel. Gözler çekik. Muhtemelen kaybolmuş. Arkadaşlar bu köpeğin sahibini arıyoruz şu anda. Ulaşabilirsek, tanıyan, gören, bilen varsa bize ulaşabilir. Instagram'dan mesaj yazabilirsiniz. Sonuçta bir emek vermiş, bu yaşa kadar getirmiş, büyütmüş. Belli zaten, çok da bakımlı bir hayvan. Muhakkak bir sahibi vardır. İnşallah sahibini buluruz arkadaşlar. Bu arada köpeğin tasmasını değiştirdim arkadaşlar. Boynunda başka bir tasma vardı. Ben bu tasmayı taktım özellikle. Çünkü çok sayıda köpeği görüp de beğenip olanlar, hani çok beğenenler benim köpeğim diyebilir. Tabii biz bunlara aldırış etmeyeceğiz. Asıl sahibini bulmak bizim için önemli. Yanlış kişilere vermek istemiyoruz. Kandırılmak istemiyoruz. Çünkü sonuçta bir emek var. Çok da emek vermiş. Çok da güzel bir köpek. O yüzden tasmayı değiştirdim arkadaşlar. Özellikle benim köpeğim diyen sahibi varsa tasmasının nasıl olduğunu, ne renk tasma, nasıl bir tasma olduğunu söylesin diye tasmayı değiştirdim. Veya resim falan atabilir. Tasmasını zaten köpeğin sahibi köpeğin kaybolduğu zaman boynunda ne tasma vardı, hangi şekilde bir tasma vardı bunu bilir. Bu yüzden böyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Tasmasını değiştirdim o yüzden. Maşallah çok da heybetli, sallı bir köpek. Kuyruk tutuşu, fiziği çok güzel. Çok da genç, enik bir hayvan. Şimdilik misafirimiz olacak arkadaşlar. Birkaç gün veya artık sahibi ne zaman çıkarsa, ne zaman bulabilirsek. Dur bakayım. İnşallah sahibini buluruz arkadaşlar. Bakalım. Sizlerden de ricam arkadaşlar. Sahibi, gerçek sahibi olmayan kişiler lütfen yazmayın. İlla da benim, o benim köpeğim, şu bu diye lütfen yazmayın. Amacımız asıl sahibini bulmak. Dediğim gibi saygı duyalım. Ortada bir emek var. Çok da güzel bir kafa yapısı var. Dediğim gibi daha çok genç, çok tecrübesiz. Aferin oğlum. Allah'tan bizim elimize geçti. Başka yerlerde kaybolabilirdi. Biz sahibini bulmaya çalışacağız. İnşallah sahibini de buluruz. Şöyle çomara doğru bir götürelim. Çomar da burada. Havalar da sıcak. Gel.
Tamam. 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 Yok. Tamam. Neymiş? Tamam. Tamam. Hiçbir şey bilmiyor. Gördüğünüz gibi köpeğe bile tepki göstermiyor. Sonuçta yabancı bir yerde. Bilmediği bölge için korkuyor da olabilir. Yabancı bahçeye girdi sonuçta. Yabancı bir köpek. Çok da tecrübesiz. Belli zaten arkadaşlar yavru. Salımalı gördüğünüz gibi çok güzel. Fiziği falan çok güzel. Kusursuz. Ayakları falan her şeyle. Çok güzel bir köpek. Havalar da çok sıcak. Bayağı gittim, aldığım yerde bayağı bunalmış sıcaktan getirdim. Karnını falan doyurdum şimdi. Suyunu falan verdim. Bakalım inşallah sahibini buluruz. Şimdi böyle biraz yürüyüş yapacağız onunla. Yürürken de koşarken de böyle çekmeye çalışacağım size. Şimdi böyle yıldız dişiyle beraber biraz dolaştıracağız. Bölgeye biraz tanısını alışsın diye. Yıldız. Bayağı da yüksek arkadaşlar. Tahminim 82 santim falan civarında. Ölçmedim ama yani 81-82 santim civarlarında var. Akıllı uysal da bir hayvan. Çoluk çocuğa da bir şey yapmıyor. Çocuklarım da çok sevdi. Sevdiniz değil mi?
Evet.
Gel
Çok
Evet baba.
bakayım.
güzel.
Gel. Gel sev.
Gel buraya. Zaten bize bir şey yapmıyor.
Yapmıyor değil mi? Bak.
Aynen. Hiçbir şey yapmıyor.
İnsana alışkın.
Alışkın. Aferin. Yıldız ışığıyla bayağı önce ilk geldiği zaman tersledi ama sonra ona kızdım. Çok şimdi terslemiyor. Alıştı neredeyse. Biraz dolaştıracağız böyle. Yedirdik içirdik arkadaşlar. Bahçemize tekrar döneceğiz. Kölge serin bir yer var. Oraya bağlayacağım şimdilik. Birkaç gün misafirimiz olsun bakalım. Yemiş oğlum. Yemiş oğlum. Bayağı da açmış arkadaşlar. Muhtemelen kaybolduğundan beri bir şey yemiyordur. Ne zamandır kaybolmuş bilmiyoruz. Sahibinden ne zaman ayrılmış. O yüzden aç kalmış bayağı. Çünkü çok yedi. Yemesi falan çok iyi. Şimdi biz bahçemize doğru geçelim tekrar. Oradan devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir gezerken göstermek istedim size. Hadi. Hadi oğlum. Papa oldu mu? Hadi. Nasıl böcek ya?
Ya Yıldız. Yıldız'ı da bayağı sevdi. Dişi olduğunu da anladığı için ona ilgi gösteriyor. Biraz böyle gezdirdik, dolaştırdık. Çok da akıllı köpek arkadaşlar. Bayağı karakterli, güzel hayvan. Çok genç, yeteneksiz. Yıldız. Acaba Yıldız'ın da kızana gelme dönemleri diye tahmin ediyoruz. Bekliyoruz zaten ama ondan mı böyle ilgi gösteriyor Yıldız'a bilmiyorum. Ya da dişi olduğu için sadece. Alo. Aferin. Ama belli arkadaşlar. Muhtemelen sürü köpeği. Dediğim gibi çok akıllı, çok karakterli yetiştiren arkadaş çok iyi yetiştirmiş. Çok da güzel bakmış. Tüyü falan tertemiz. Bakımlı, kilolu. Alo. Aferin, aferin. Zaten şöyle dişlerine falan bakarsanız arkadaşlar ne kadar genç olduğu belli. Çok genç bir hayvan. Belki de yani 11 aylık, 12 aylık o civarlar en fazla. İnşallah sahibini buluruz. İsmini de bilmediğimiz için şimdilik ona adsız diyeceğiz. İsmi adsız olsun misafirimiz olana kadar. Sahibi çıkarsa yakın zamanda inşallah sahibine teslim ederiz. Onun da belki sürüleri var, belki koyunları var, köpeği yoktur. Yıldız, ne oldu kızım? Yıldız ani bir atak yaptı. Şşt, hayır kızım. Halbuki o oynamaya çalışıyor daha yavru olduğu için. Ama Yıldız tepki gösterdi. Ne oldu kızım? Ne oldu? Korkutma onu yavrum, korkutma. Aferin oğlum. Çok sevimli arkadaşlar. Köpeği çok sevdim gerçekten. Çok sevimli, çok da akıllı. Bakın hiçbir şey yapmıyor. Tanımadığı halde. Yani adamcıl falan değil. O yüzden diyorum muhtemelen sürü köpeği. Bir de göçler çok geçti bizim buradan. Bizim bura biraz sınır bölgesi oluyor. Dağ köylerine giden yerde. O yüzden öyle tahmin ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, gören, duyan, bilen, tanıyan varsa köpeği bana Instagram'dan ulaşın. Ama özellikle tekrar söylüyorum. Sizden ricam gerçek sahipleri olmayanlar bana ulaşmayın veya mesaj atmayın. Çünkü çok mesaj atılacak kişiler çok olacak. Bunu tahmin edebiliyorum. Çünkü köpek beğenilmeyecek bir köpek değil. Herkes benim köpeğim demek isteyecek. Lütfen öyle şeyler yapmayın. Ben asıl sahibini bulmadan köpeği kimseye vermem. Asıl sahibi olduğuna ikna olmam lazım. Ben emeğe çok saygı duyarım. Yani adam bunu kim bilir belki de ücretli satın aldığı yavruyken belki de yani ne emekler vermiştir. O yüzden benim için önemli olan asıl sahibini bulmak. Zaten öyle düşünmesem kendim de çok, çok beğendim. Bakardım bu köpeğe ama benim maksadım sahibini bulmak arkadaşlar. İnşallah sahibini buluruz arkadaşlar. Bugün böyle buradan paylaşmamın sebebi YouTube'da birçok izleyicimiz olduğu için birçok kişi de görüyor. Abonelerimiz az olsa bile izleyenlerimiz çok fazla. Onlardan biri denk gelir, belki tanıyan olur diye buradan böyle paylaşmak istedim. Köpek de daha bugün yeni geldi arkadaşlar buralara.
Buradan paylaşıyorum. İnşallah köpeğin sahibini buluruz arkadaşlar. Siz de yardımcı olursanız sevinirim. Tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bu konu hakkında hassasım biraz. Kesinlikle köpeğin sahibi olmayanlar mesaj yazmasın. Ama köpek hakkında yorumlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizce nasıl bir köpek? Kan olarak kangallılık oranı ne kadar? Sizin de yorumlarınız benim için önemli. O yüzden köpeği böyle yakından gösterdim size. Alın çıkıntısını, çekik gözlülüğünü, her şeyiyle çok güzel bir köpek. Şöyle yakından çekelim kafa yapısında. Çok hafif bir alın çıkıntısı var. Neredeyse yok denilecek gibi. Gözler çekik, gördüğünüz gibi sürmeli, kahverengi gözlü. Bakın arkadaşlar, muhteşem bir köpek. Çok da genç, dişler mişler tertemiz. Hatta şu küçük dişleri bile çıkmamış şuradakiler. O yüzden yavru olduğu çok belli. Aferin oğlum, aferin benim aşkıma. Sizlerden de duyarlı olmanızı istiyorum arkadaşlar. İnşallah sahibini buluruz dediğim gibi. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan herkesin bayramını kutluyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.